İslam'ın özüne inebilmek. Bilmiş ol ki, hakikati insanlarda arayan, dalalet çölünde şaşırır. Eğer hakikat yolcusu isen, hakkı bil ki, ehlini bilesin. Eğer yalnız insanlar arasında ün alan fazilet derecelerine bakar ve bununla kifayet edersen, sahabeyi ve onların üstün mevkilerini unutma. Bu andığımız kimselerde, onların üstünlüğünde rey birliğine varmış müttefiktirler. O sahabeler ki, derecelerine değil, ayak tozlarına bile erişilmez. Resullerin efendisi, Yüce Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin de şehadet ettiği gibi, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın fazileti fazla namaz kılması, fazla oruç tutması, çok rivayet edip çok fetva vermesi veya kelamcılığıyla değil, ancak kalbine yerleştirilen bir sır iledir. Sen de bu sırrı ara. Çünkü değer taşıyan kıymetli cevher budur. Görünüşe aldanarak tafsili uzun olan bazı sebeplerle insanların saygı gösterdiği kimselere boş ver. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aralarından ayrıldığı, Allahu Teala'yı bilen binlerce sahabeyi övmüştür. Radiyallahu anhum ecmain. Halbuki onlardan ancak bir tanesi kelam sanatını bilmiş ve hemen on küsurdan başkası fetva bile vermemiştir. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh, İhya-i Ulumiddin, Cilt bir, sayfa yüz on bir yüz yirmi iki. Pratik fıkhi bilgiler. Sual: Kurak bir beldede insanların toplanıp yağmur duasına çıkmaları caiz midir? Yağmur duası nasıl yapılır? Cevap: Caizdir. Müslümanlar dua edilecek yere vardıklarında önce iki rekat namaz kılarlar. Namazın cemaatle kılınması menduptur. İmam namazdan sonra kalkar ve cemaate karşı bir konuşma yapar. Namaz ve hutbenin bulunuşu Ebu Yusuf ve Muhammed'in görüşleridir. İmam-ı Azam'a göre yağmur duası sadece dua ve istiğfardan ibarettir. Namaz ve hutbe yoktur. Yağmur duasında namaz kılınmış ve hutbe okunmuşsa, hutbeden sonra bunlar olmamışsa, doğrudan imam ayağa kalkar ve yönünü kıbleye çevirir. Cemaat onun arkasında kıbleye karşı ve oturarak dururlar. İmam, Allahu Teala'ya dua eder, cemaat de amin der. Hazreti Peygamber'den nakledilen yağmur için özel duaların okunması daha uygundur. İbn Abidin, Reddül Muhtar, Cilt iki, sayfa yüz seksen dört, yirmi beş Ekim Mevlana Takvimi.